Sevgili arkadaşlar, ilk dersimizde birlikteyiz. Ben her yıl olduğu gibi çok heyecanlıyım. Temel hukuk bilgisine başlıyoruz. Üç soru gelecek bir ünite. Gerçekten içeriği çok çok geniş ama arkadaşlar burayı kavrayan arkadaşlar, burayla ilgili dediklerimize uyan arkadaşlar, bizlerle birlikte bol soru çözen arkadaşlar gerçekten başarılı oluyorlar. Haydi Bismillah diyorum ve derse sosyal düzen kuralları başlığıyla başlıyorum. Evet, sosyal düzen kuralları ya da sosyal hayatı düzenleyen kurallar. Bazı kitaplarda toplumsal düzen kuralları da diyecekler size. Toplumsal hayatı düzenleyen kurallar deseler de hiç şaşmayın. Aslında girişinde ben klasikleşmiş, değişmeyen sohbetimi yapıyorum sizlerle. Arkadaşlar sosyal hayatı de, e, düzenleyen toplumsal düzen kuralları var. Görüyorsunuz işte ya, din kuralları, ahlak kuralları, görgü kuralları, hukuk kuralları var da var. Ama arkadaşlar biz bu kuralları anlatmadan önce içerikte kullanacağımız ve sorularda karşımıza gelecek birkaç terimi öğrenmemiz lazım ki tas tamam öğrenelim. Bakın. Evet, benim hayatımda kurallar var ama ben küçükkenden beri kurallar var ya. Beni böyle gerçekten gülümsemeye itiyor şimdi ama hiç değiştirmem bu örneğimi. Ya küçükken arkadaşlar akşam ezanından sonra eve gelme İsmail cümlesi benim küçüklüğümün en yırtıcı cümlesiydi. Sınırlar ve kurallar vardı ailem tarafından konulmuş. Akşam ezanı tam okurken müezzin tarafından ben hızlıca eve giderdim. Yoksa o kuralı delersen bir daha dışarı çıkmasın, harçlık almasın. Ben büyüyünce benimle birlikte kurallar ve sınırlar da büyüdü, biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar ya İsmail e, matematikten altında alma dediler. Ben yine her zamanki gibi en sevdiğim notu aldım. Yine işte seni doğuracağına taş doğraydım. Anam devreye girdi. İşte harçlık vermeyin, bisiklete binmesin. Ben büyüyünce benle birlikte hala kurallar büyüyor. İsmail küfür etme, bir hanımefendiye ya da kadına karı deme. Bununla birlikte hakaret etme. İsmail Ankara'dasın madem öyle pavyona gitme. Ben büyüyünce benle birlikte kurallar da büyüdü. Öldürme, yaralama, hakaret etme, çalma, yağma yapma dediler. Ve ben bu kurallara her uymadığımda bir tepkiyle karşılaştım. İşte dersimize tam olarak her soru bankasının, her yaprak testin ilk bölümünde değişmez soruyla başlıyorum. Neymiş? Aha da şuradayım. Arkadaşlar sosyal hayatı düzenleyen kurallara uymadığımızda karşılaştığımız tepkinin genel adıyla, yani arkadaşlar yaptırımla başlıyoruz. Sosyal düzen kurallarına uyulmadığında karşılaşılacak tepkinin genel adı yaptırım ya da diğer adıyla müeyyide olarak ifade edilir. Sana bir soru bankasında sorulacak, emin ol sorulacak. Kurallara uyulmadığında karşılaşılan tepkinin genel adı yaptırım.
Kurallara uyulmadığında karşılaşılan tepkinin genel adı müeyyide olacak sevgili arkadaşlar. Evet, sosyal düzen kurallarına uymadığımda karşılaştığım tepkinin genel adı yaptırım ya da müeyyide de bir de yaptırımın niteliği dediğim bir başlık var ki bir yaptırımın niteliği ya maddi oluyor ya da arkadaşlar manevi oluyor. Peki hocam, bir yaptırımın niteliğini maddi yapan ne, manevi yapan ne? Nedir maddi yaptırım, nedir manevi yaptırım? Eğer bir kurala uymadığında yaptırımı devlet uyguluyorsa, yani müeyyideyi devlet uyguluyorsa, yani hesabı devlet soruyorsa o yaptırımın niteliği maddi, devlette ise yaptırımın niteliği manevidir. Örnek vermek gerekirse sevgili arkadaşlar, az önce ailemin bana kızması, bir hanımefendiye karı dedim, terbiyesiz demesi, heh, manevi nitelikte yaptırımdır. Ama sevgili arkadaşlar, birine hakaret ettim. Gitti dava açtı. Tazminat davası ya da ceza davası. Arkadaşlar yaptırımın niteliği maddi olacak. Ceza aldım, yaptırımın niteliği maddi olacak. Sevgili arkadaşlar, idari bir makam bir işlem yaptı ama hukuksuzdu, mahkeme iptal etti. Aham da devlet eliyle yapılan bir tepki varsa, devlet eliyle uygulanan bir yaptırım varsa niteliği maddi sevgili arkadaşlar. Ben de kısa kesmek için şuraya devlet diyorum. Eğer devlet uyguluyorsa yaptırımı ya da müeyyideyi niteliği maddi, devlette ise niteliği manevidir. Gelin sosyal düzen kurallarımıza bir başlayalım. Madem tepkinin genel adı yaptırım, tepkinin genel adı müeyyide, e, maddi yaptırım, manevi yaptırımı da öğrendim. Bir, din kuralları. Din kuralları bazı kitaplarda şöyle tanımlanıyor. Şöyle büyük bir şey yapacakmışım gibi. Acayip bir tanım yapacağım. <laughs> Herkes biliyor zaten. Arkadaşlar, din kuralları Tanrı tarafından konulan, elçileri aracılığıyla insanlara iletilen ve uyulması istenen kurallardır olarak tanımlanır. Bazı kitaplarda Allah tarafından konulan, peygamberleri aracılığıyla insanlara iletilen ve uyulması gereken kurallardır da denilir. Bazı yerlerde insanın inanma arzusundan doğan kurallardır da denir. Tabii ki bizim inanma arzumuz da ortaya çıkmış. Biz inanıyoruz diye o din kuralları aslında bizim için var. Sen inanmazsan o dinin kuralları senin için yok. Hatırlıyor musunuz o Twitter'daki kızı? Ateistim diye herkes benimle dalga geçiyor. İçimin ne kadar temiz olduğunu Allah biliyor demişti. Ne kadar inançlı olduğunu kendi bile farkında değil. Neyse konuya döneyim. Arkadaşlar, Allah tarafından konulan kurallar din kurallarıdır. Ve din kuralları uhrevi ve dünyevi din kuralı olarak ikiye ayrılmaktadır. Uhrevi, dünyevi ne demek? Eğer bir din kuralına uyduğunda uymadığında karşılığını öbür dünyada yani ahirette görüyorsan uhrevidir. Karşılığını bu dünyada da görebiliyorsan dünyevidir. Örneğin namaz kıldım. Ha, bu noktada bonus atıyor mu size, etkisini bu dünyada görebiliyor muyum? Hayır.
Etkisini öbür dünyada göreceğim, uhrevi. Ama dinimiz yardımlaşmayı da emrediyor. Ha, yardımlaştığımda, birine yardım ettiğimde onun bu hayatta iyi duruma da geldiğini görebiliyor muyum? Evet, etkisini bu dünyada da görebildiğim için dünyevidir. Ahiret geliyorsa aklına uhrevi deyince sıkıntı yok. Ve din kuralına uymadığımda benim karşılaşacağım yaptırım ya da müeyyide ne oluyor? E, günahkar. Bazı yerlerde sınıflarda soruyoruz böyle zındık, Allahsız kitabı, böyle şeyler yine dinimizce nedir? Günahtır. Ve bu noktada günahkar yaptırımıyla karşılaşıyoruz. Ve günahkar yaptırımını uygulayan devlet mi değil mi? Düşünüyoruz. Değil. O zaman arkadaşlar devlet değilse yaptırımın niteliği ne oldu? Manevi. Dersin işleyişi aynen böyle devam edecek. İkinci sosyal düzen kuralımız sevgili arkadaşlar ahlak kuralları. Ahlak kuralları denince aklınıza ödev ve sorumluluk gelecek. Ödevlerimiz, görevlerimiz, yükümlülüklerimiz, sorumluluklarımız gelecek. Ahlak kuralları ödev ve sorumlulukları düzenler. Ödev ve sorumluluk derken arkadaşlar kişinin kendisine ve diğer insanlara karşı olan ödev ve sorumluluklarını ahlak kuralları düzenler. Kendime ve diğer insanlara karşı ödev ve sorumluluklarım ahlak kuralları. Bu noktada arkadaşlar bu cümleyi ikiye bölercesine iki tane alt ahlak kuralları başlığı ortaya çıkmış. Bir, subjektif ahlak kuralları. İki, objektif ahlak kuralları. Hocam eğer senin kendine karşı olan ödev ve sorumluluğundan bahsediyorsam subjektif ahlak kuralı. Senin kendine karşı olan ödev ve sorumluluğundan bahsediyorsam subjektif ahlak kuralı. Senin onlara yani toplumdaki diğer insanlara karşı olan ödev ve sorumluluğundan bahsediyorsam objektif ahlak kurallarıymış. Arkadaşlar ahlak kuralları ödev ve sorumluluğumuzu düzenliyor. Senin kendine karşıysa subjektif, senin onlara yani diğer insanlara karşı olan ödev ve sorumluluğunsa o onlara karşı olan ödev ve sorumluluğunsa objektif ahlak kuralıymış. Arkadaşlar biraz tertipli, düzenli, intizamlı olmam subjektif olabilir. Birine hakaret etmemek objektif ahlak kuralı olarak nitelendirilebilir. Ahlak kurallarını görüyoruz arkadaşlar. Az önce de söyledim. Bir hanımefendiye ya da kadına karı dememek, küfür etmemek. Bunlar biz, bizim için ödev ve sorumluluklarımız ahlak kuralları çerçevesindedir. Hatta arkadaşlar biz ahlak kurallarının yaptırımından bahsedecek olursak e, görüyoruz arkadaşlar işte toplum içinde ne oluyor? Toplu taşımada, metroda, otobüste işte bir yaşlı çift var, bir de zamanın çifti var, genç çift. Zamanın çifti French kissler havada uçuşuyor. Oy kurban olduğum, oy ağzından yediğim, kimin kocişi bu falan filan. Yaşlı çift ne diyor? Terbiyesiz diyor. Ahlaksız diyor, dışlıyor. Peki terbiyesiz diyen, ahlaksız diyen, dışlayan yani bu yaptırımı uygulayan devlet mi değil mi? Değil. O zaman arkadaşlar ahlak kurallarının yaptırımının niteliği de manevi olacak. Peki arkadaşlar ödev ve sorumluluğum ahlak kuralları dedim. Aa şöyle geleyim. Ahlak kuralları ödev ve sorumluluklarımızı düzenliyor. Senin kendine karşıysa subjektif, onlara karşıysa objektif ahlak kuralı oluyor.
Hı hı, her şey çok güzel. Yaptırımı ahlaksız sayılma, dışlanma, ayıplanma olabilir ve bunu devlet uygulamadığı için yaptırımının niteliği yine ne oldu ahlak kurallarının? Manevi. Peki geldim arkadaşlar bir diğer sosyal düzen kuralına, ahanda ahanda görgü kurallarına. Sevgili arkadaşlar, görgü kuralları bizim için bir profesör doktorun kitabında muaşeret kuralları olarak da bilinir denmiş. Ha, muaşeret kuralları diyor. Hatta biz toplumda ne diyoruz? Adabı muaşeret diyoruz. Hatta bir profesör doktor hocamızın kitabında nezaket kuralları olarak da bilinir demiş. Şimdi burada görgü kurallarını artık ben e, örf ve adet kurallarıyla birleştirmeyi tercih ettim. Çünkü artık birçok akademik kaynakta geçmişten günümüze kadar gelmiş ve yerleşmiş kurallar örf ve adet kurallarıdır demiyor. Niye? Görgü kuralları ile örf ve adet kuralları aynılaşmaya başlamış zamanla. Dolayısıyla yeni akademik kaynaklarımızın birçoğunda görgü ve adet kuralları ya da görgü veya adet kuralları olarak ikisi bütünleştirilerek anlatılıyor. Peki görgü kurallarının tanımı ne hocam? Kişilerin belli bir durumda ya da birbirleriyle karşılaştığında nasıl davranması gerekiyor, nasıl tavır sergilemeli? Bunu düzenleyen kurallar bizim için görgü ve adet kuralları olarak nitelendirilebilir. Belli bir durumda nasıl davranacağım? Birbirimizle karşılaştığımızda nasıl davranacağız? O zaman birbirimizle karşılaştığımızda nasıl davranacağız? Şöyle bir bakayım. Ya yoldan geçerken gördüm arkadaşımı, selamun aleyküm dedim. Aham da selamı alırken ne diyecek aga? Şu an e, evet gördüğünüz üzere o kadar işten selamımı aldı ki işte birbirimizle karşılaştığımızda selam vermek, almak bile arkadaşlar, merhaba demek bile bir görgü kuralıdır. Belli bir durumda nasıl davranacağımızı düzenleyen kurallar da görgü kurallarıdır. Sevgili arkadaşlar, baktığımızda sofra adabında uyulması gereken kurallar, ağzını şapırdatmadan yemek yemek gibi. Misafirin geldiğinde ayağına terlik vermek, büyükse elini öpmek ya da misafirin su istediğinde çikolatalı ellerle bardağın ağızlık kısmından değil kibarca alttan tutmak suretiyle götürmek gibi şeyler bizim belli bir durumda tavırlarımız, takınacağımız, sergileyeceğimiz hareketlerimiz, yani görgü kurallarımız olacak. Ve görgü kurallarına uyulmadığında da ne gibi yaptırımlarla karşılaşıyoruz? Görgüsüz sayılma, ha ha, saygısız sayılma, ha ha, kaba olabilir, aham da nezaketsiz diyebilirler. Şöyle kötü tersten yazayım ama anladınız siz. Görgüsüz, saygısız, kaba, nezaketsiz diyen devlet mi değil mi? E değil. O zaman görgü kurallarının yaptırım ya da müeyyidesini de devlet uygulamadığı için yaptırımın niteliği ne oldu? Manevi. Arkadaşlar, ahlak kuralları ödev ve sorumluluğumu düzenledi. Görgü kuralları nasıl davranacağımı düzenledi. Unutmayın. Ahlak kuralları aslında beni iyi ya da kötü yaptı. Görgü kuralları saygılı ya da saygısız yaptı. Ahlak kuralları aslında Bir arabayı üreten firma gibi düşünün. Görgü kuralları onu biraz daha modifiyeli ve kibar gösterecek firma gibi düşünün. Ödev ve sorumluluk, nasıl davranacağım? İyi kötü, nazik, saygılı, saygısız. Unutmuyorsunuz. Ve dersin aslında son yerine gelmeden önce sizlere şunu söyleyeyim. Aslında örf ve adet kuralları diye ayrı bir başlık da açılabilir. Geçmişten günümüze gelen yerleşmiş kurallardır diyebiliriz. Yaptırımı diğerleriyle artık aynılaşmaya başladığı için ya hiçbir farkı olmaz aslında. Yaptırımının niteliği de manevidir deriz geçeriz. Ama dersin asıl başladığı yer sevgili arkadaşlar hukuk kurallarıdır. Sevgili arkadaşlar, benim için çok önemli bir yerdeyiz. Dersin tam olarak net olarak başladığı yer diyebilirim. Sevgili arkadaşlar, hukuk kuralları. Ahlak kuralları zamanla hukuk kuralı haline dönüşmüştür. Çünkü bir toplumu o toplumu yapan temel değerler ahlak kurallarıdır. Ödevlerim, sorumluluklarım ahlak kurallarıdır. Ne derler? Bir toplumun ahlakı ne kadar gelişmişse hukuku da o kadar gelişmiştir. Ha, ha, hukuk kurallarının tanımına bir baksanıza ya. Bizim için önemli kişinin kendisine, diğer insanlara ve devlete karşı olan ödev ve sorumluluklarının yine devlet eliyle düzenlendiği kurallardır. Bakın, kişinin kendisine, yine baktığımızda diğer insanlara ve devlete karşı olan ödev ve sorumluluklarını yine kim düzenliyormuş? Devlet düzenliyorsa hukuk kurallarıymış. Kendime ve diğer insanlara karşı olan ödev ve sorumluluğum, devlete karşı olan ödev ve sorumluluğum ve kuralı kim koyuyor? Devlet. O zaman sana soruyorum, bana cevap verir misin ya? Ahlak kurallarında var olan kendime ve diğer insanlara karşı olan ödev ve sorumluluğa, hukuk kurallarında bir de kime karşı ödev ve sorumluluk eklenmiş şekerim? Devlet. Kuralı yine kim koymuş ya da düzenlemiş şekerim? Devlet. Eğer bir kuralı devlet koymuşsa o kurala uyulmadığında yaptırımı ya da müeyyideyi de kim uygulayacak kardeşim? Devlet. E eğer bir kurala uyulmadığında yaptırımı devlet uyguluyorsa o yaptırımın niteliği ne oldu? Aham! Maddi. Ve baktığımızda iki bin on ön lisans orta öğretim sınav sorusuyla kestik. Hukuk kurallarını diğer sosyal düzen kurallarından ayıran temel faktör aşağıdakilerden hangisidir demiş ve yanıt D seçeneğiydi basın bülteninde, yaptırımının devlet eliyle uygulanmasıydı. Evet, yaptırımının maddi nitelikte olması dese de olur mu? Olur. Yaptırımının kamu gücüyle desteklenmesi dese de olur mu? Olur. Hukuk kuralları, yaptırımı devlet eliyle uygulanan, yaptırımı maddi nitelikte olan, yaptırımı kamu gücüyle desteklenen, yaptırımı manevi nitelikte olmayan tek sosyal düzen kuralıdır. Ve hazır burayla kesmişken burayla ilgili lisanstaki arkadaşlara da sorulabilecek ve sorulmuş en zor soruyla karşınızdayım. Dikkatli çözün, tamam mı? Ben şimdi akerleşiyorum.
Beni görüyor mu şu an? Beni görüyor mu şu an? Göstersenize. Şöyle, şöyle. Biraz daha gösterir misiniz? Soru şu. Şu an Aker soruyor soruyu, tamam mı? Lisansa iki bin dokuzda sorulmuş. Aşağıdakilerden hangisi sosyal hayatı düzenleyen kurallardan değildir demiş. A. Din kuralı, B. Ahlak kuralı, C. Görgü kuralı, D. Hukuk kuralı, E. Fizik kuralı. Böyle zor bir soruyu lisanslara sormuş iki bin dokuz K P S S lisansta ve yanıt B seçeneği fizik kurallarıdır demiş. Yani sen temel yurttaşlık bilgisi öğrencisisin, sınavının son dakikalarındasın, ben bunun farkındayım, dikkatliysen soruyu çöz demiş. Ha arkadaşlar, baktığımızda benim için önemli de hukuki yaptırımlardan bahsedelim. Nedir hukuki yaptırımlar? Nedir maddi yaptırımlar? Nedir devlet eliyle uygulanan yaptırımlar? Bunlar öyle ayıplanma, dışlanma, günahkar sayılma, görgüsüz sayılma değil ha. Aham da şöyle, devletin elini masaya vurduğu sert yaptırımlar. Bir, ceza. İki, cebri icra. Üç, tazminat. Dört, iptal. Beşincisi ise hükümsüzlük yani geçersizlik. Maddi yaptırımlarmış. Ceza, cebri icra, tazminat, iptal, hükümsüzlük yani geçersizlik varmış. Sevgili arkadaşlar, şöyle bir soruyla da karşılaşacaksınız. Aşağıdakilerden hangisi hukuki yaptırımlardan değildir ya da maddi yaptırımlardan değildir ya da devlet eliyle uygulanan yaptırımlardan değildir? Hepsi aynı soru. Ayıplanma, dışlanma, görgüsüz sayılma değil, tamam. Ama bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bizim hukuk sistemimizde kısas diye bir yaptırım var mı? Kenara şöyle bir aham da kısası dedim. Kısasa kısas var mı? Hayır. Kısas diye bir yaptırım yok. Arkadaşlar bizim hukuk sistemimizde idam var mı? Yani ölüm cezası var mı? Yok. iki bin dörtte kaldırıldı. İdam dört harfli. Ölüm de dört harfli. Ateistler bunu da açıklasın. iki bin dörtte kaldırıldı, idam da yok. Hocam son olarak baktığımızda bizim hukuk sistemimizde genel müsaadere diye bir yaptırım var mı? Arkadaşlar genel müsaadere tarih dersinde de bileceğiniz üzere kişinin malına devletin el koyması geleneğidir ve genel müsaadere diye bir yaptırım yoktur. Bizde sadece müsaadere diye bir yaptırım vardır. Özel müsaadere diyenler de oluyor. Suç işleyen mesela silah kullandı, silahı devlet alıyor. E, uyuşturucu satanın uyuşturucusunu ve kazandığı parayı, kazancı alıyor, müsaade ediyor. Genel müsaadere yok ama müsaadere ya da özel müsaadere derlerse vardır diyebilirsiniz. Kısas yok, idam yok, genel müsaadere yok. Çıkmış sınav sorusu. Bir demiş kısas. İki demiş ölüm cezası. Üç demiş iptal. Yukarıdakilerden hangileri Türk hukuk sistemindeki yaptırımlardan değildir demiş. Bir ve iki yani kısas, idam yok.
Hangisi bulunur deseydi yalnız üç derdim. Öncüllü sorunun nasıl çözüldüğünü artık bileceksiniz. Önce öncül değil soru kökü okunacak. Dikkatli olacağız. Bu noktada arkadaşlar hukuki yaptırımları da görüyorsunuz. Şimdi evde dersinizi çalıştınız ama ne yapmanız lazım? Ders çalışırken birden fazla metot izlenebilir. Hay hay. Soruları bakarak çözmeniz benim ilk baştaki çalışmaların başındaki ilk metodumdur. Önerimdir. Ama aslında ikinci önerim ne biliyor musun? Kalkacaksın ayağa. Şöyle evde bir turlayacaksın. Kurallara uyulmadığında karşılaşılan tepkinin genel adı yaptırım. Yaptırımın diğer adı ne? Müeyyide. Yaptırımı devlet eliyle uygulanan tek sosyal düzen kuralı hukuk kuralı. Yaptırımı maddi olan tek sosyal düzen kuralı hukuk kuralı. Ha, baktım şöyle e, ödev ve sorumluluklarım ahlak kuralı. Senin kendine karşıysa subjektif, onlara karşıysa objektif. Nasıl davranacağım? Nasıl tavır sergileyeceğim? Görgü ve adet kuralları ve devlet eliyle uygulanan yaptırımlara sahip olan hukuk kuralları ve hukuki yaptırımlar. Ceza vardı, cebri icra vardı, tazminat vardı, hop iptal ve hükümsüzlük vardı. Ama İsmail Hoca bir şeylerin olmadığını söylemişti. Benim not almam lazım. İdam yok, genel müsaade yok, kısas yok, yok, yok. Sevgili arkadaşlar, ben sosyal düzen kurallarıyla başladım. Sen de durma, gümbür gümbür başla. Aham da şöyle geliyorum. Güzel bir başlangıç oldu. Ben çok keyifliyim. Bir sonraki dersimizde hukukun yaptırımlarını, yani maddi yaptırımları işleyeceğiz. Şimdiden faydalı olduğumu düşünüyorum. Atanarak yaşayacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.